Geldiniz efendim. Bugün sizlerle bir soru, üç cevap. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz Mehmet Kavan Bey?
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Kendimizden ne diyeceğim ki?
Kendinizden bahsedin Mehmet Bey, rahat olun. Rahat olun Mehmet Bey.
Ben 1946 yılında Akşehir Çakıllar kasabasında doğdum. O yıllardan bugüne kadar memleketimizde çalıştık.
Ha, ben de Akşehirliyim Mehmet Bey.
Öyle mi?
Ben de Çakıllarlıyım. Hemşerim çıktınız ya Mehmet Bey.
Ha, hemşeriyiz, hemşeriyiz.
Mehmet Bey.
Doğru.
Bizimkiler şey, o Osman Kaban'ın torunlarından. Siz kimlerdensiniz?
Osman Kaban benim babamdır.
Hadi.
<laughs> Osman Kaban benim babam.
<laughs> Biz de Osman Kaban'ın torunlarındanız.
Babamdır, babam. Benim babamdır. Askerliğe kadar köyde çalıştık. Askerlikten sonra devlet demiryollarında çalıştım.
Peki, ha, çok güzel Mehmet Bey.
İki yıl.
O zaman sorularımıza kısaca geçelim Mehmet Bey.
Hı, tamam.
İlk sorumuz geliyor. Meşhur kaplumbağa terbiyecisi resminin ressamı kimdir? A. Descartes.
Hı.
B. Sultan II. Mahmut. Kaplumbağa terbiyecisi yapmıştı ama unuttum da. Öyle oldu. Şey, kaplumbağa terbiyecisi. Ha, şey. Neyse bu sorumuz şey oldu. Başka bir soruya geçelim.
Başka bir soruya geç.
Başka bir soruya geçelim. Türkiye'nin jeopolitik konumu hakkında bize birazcık bahseder misiniz?
Bir dakika, nasıl kaçtı ondan ben.
Türkiye'nin dünya üzerinde konumu.
Yani Türkiye'nin dünya üzerinde Türkiye.
Nasıl?